Ramazan ayı ülkemize ve tüm inananlara güzellikler ve bolca huzur getirsin.
Kanalıma hoş geldin. Yeni gelenler için abone ol butonuna tıklamayı unutma.
Hayırlı Ramazanlar. Herkese merhaba.
The relationship between Ramadan and effects.
Bugün Ramazan orucu ve bağışıklık sistemine etkileri arasındaki ilişkiden bahsedeceğiz. Ramazan ayı yirmi dokuz ile otuz gün arasında sürer.
thirty days.
Oruç sırasında güneş doğmadan hemen öncesinden başlayıp gün batımına kadar hiçbir şey içmemeniz veya yememeniz gerekmektedir.
You're required or eat just before just after sunset.
Bu kuru bir oruçtur.
This is a dry fast.
Kuru oruçtan kastım şu ki oruçken hiç içecek tüketmiyorsunuz.
By dry any water.
Şimdi faydalarına geçmeden önce bu çok önemli noktayı belirtmek istiyorum.
Now, before we get into that, point out very, very important point.
Ramazan orucu hakkında yapılan bazı araştırmalara göz atarsanız bazı farklı yorumlar göreceksinizdir.
If you look at some of the studies done, you're gonna see views.
Bu yorumlar arasındaki fark oruçtan önce ve sonra yediklerinizden kaynaklanmaktadır.
And I think that because what you before fast is going to
Bunlar orucun olumlu etkilerini artıracaktır veya ortadan kaldıracaktır.
if you are eating food, refined carbohydrates,
Çok fazla abur cubur ve rafine karbonhidrat yerseniz oruçtan elde edebileceğiniz faydalı harika etkileri büyük ölçüde azaltmış olursunuz.
these amazing effects that you could achieve
Ancak yemek sırasında keto dostu düşük karbonhidratlı yiyecekler eklerseniz, yani genel olarak ketonları düşünün.
keto-friendly foods, low carb, during the meal. I mean, think about it. Ketones in general, antimicrobial.
Bunlar antimikrobiyaldir. Oruç tuttuğunuzda aslında sitokin denen proteini azaltırsınız.
When you do fasting, you actually cytokines.
Farklı sitokin türleri vardır ve sitokinler bağışıklık hücreleri arasında iletişim kuran kimyasal mesajlardır.
There are different types of are messages that communicate cells.
İltihaplanmaya neden olan belirli sitokinler vardır ve bahsettiğimiz şeyler aslında bunlardır.
Inflammation. Those are the ones we're talking about. So it'll decrease trigger to also it will stimulate
Böylece iltihaplanmanın tetikleyicisini azaltacaktır. Ayrıca makrofaj denilen bir şeyi uyaracaktır.
a macrophage is a large cell that bacteria and microbes.
Makrofaj, bakteri, mikrop ve virüsleri yiyen büyük bir hücredir. Bu fagositoz denen bir profesyonel gibidir.
This is like a professional, what's called a phagocyte.
Bu sadece çöp imhası değil, zararlılar için ölümcül bir katildir.
Not just cleaning, but it is a killer.
Herhangi bir tür mikroorganizma istilası için ilk savunma hatlarından biri makrofajların uyarılmasına bağlıdır.
One of the first lines of any type of invasion. The more you can stimulate macrophages, the better.
Aktif olduklarında bağışıklık sisteminiz daha güçlü olur.
All right, next thing, increase the microbiome.
Bir sonraki şey mikrobiyomu artıracaktır.
What's the microbiome?
Mikrobiyom nedir?
That describes your
Mikrobiyom, vücudunuzdaki bağışıklık sisteminizin büyük çoğunluğuna yardımcı olan dost mikropları tanımlar.
you. A great part of your immune system
Mikrobiyomun yaklaşık yüzde yetmişi kalın bağırsağınızda bulunur.
is located in the intestine, and I'm talking about microbiome, which I
Bu konu ilginizi çekiyorsa mikrobiyom hakkında bir video hazırlayabilirim.
down below, gives you incredible support.
Yorumlarda belirtin. Mikrobiyom size inanılmaz bir bağışıklık desteği verir.
Without it,
Mikrobiyom yeterli olmadığında oruç tuttuğunuzda enfeksiyon riskiniz dikey olarak artar.
goes straight up vertical. When you do fasting, which is kind of weird because you're actually kind of starving, they live longer.
İlginç bir şekilde oruç tuttuğunuzda mikrobiyomu aç bıraktığınız halde uzun yaşayabilirler.
There's
Bağışıklık sisteminizi destekleyen belirli türde genler vardır ve bu durumda onlar bağışıklık sisteminizi desteklemek üzere uyarılır.
that support your
Bir sonraki etki stres direncidir.
next thing is resistant to stress. When you fast, increase
Oruç tuttuğunuzda stresle ve D N A hasarıyla savaşma kapasitenizi artırırsınız.
as well as D N A damage too.
Ayrıca oksidatif stresi hızlı bir şekilde azaltıp zararlı serbest radikallerinizi de azaltacaktır.
Also, when you fast, oxidative you're gonna have less radicals. You'll again increase of your antioxidant network as well.
Buna ilave olarak kendi antioksidan ağlarınızın üretimini artırırsınız. Bu da size yardımcı olabilir.
Son olarak oruç tutmak vücudunuzun eski, hasarlı parçaları ve mikropların parçalanarak geri dönüştürülme yeteneği olan otofaji durumunun etkisini artıracaktır.
And lastly, fasting will increase your body's ability to recycle old damaged parts well as microbes. There's a very specific type of autophagy called xenophagy, which targets pathogens.
Patojenleri hedef alan xenofaj adı verilen çok özel bir otofaji türü vardır. Oruç tutmanın en büyük faydalarından biri vücudunuzda yıllarca uykuda kalabilen bu mikropları yok etmesidir.
A huge benefit is basically the elimination of microbes that can stay dormant in your body for years.
Ramazan'ın bağışıklık sistemi üzerinde çok güçlü etkileri var ama keto diyetini de eklerseniz çok daha iyi olacağını düşünüyorum.
Ramadan has huge effect not keto if keto channel.
Kanalımda yeniyseniz avantajlarınızı artırmak için tam olarak ne yemeniz gerektiğini açıklayan videolarımı inceleyebilirsiniz.
I will link down below exactly how you enhance your benefits.
Orucun olumlu etkisini arttıracak doğru beslenme teknikleri için keto diyeti ve aralıklı oruç videolarımızı izleyebilirsiniz.
If you want more information about fasting, check out this intro video.